Evet arkadaşlar, Mert'le Battlefield Bad Company 2'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bad Company 2'ye yeniden bir göz atacağız. İlk bölümden başlayalım normal seviyede. Evet, başlıyoruz. Call of Duty'ye çok benzer bir oyun her yönüyle. Mesela bilirsiniz Modern Warfare serilerinde bölüme başlamadan önce rehberler bulunurdu. Böyle üstten uydu görüntüleriyle nerede olacağını falan gösterirdi. Görevimizin. Bunda da aynı şeyler var tabii, ilk bölümde yok. Başlangıç daha. Tabii daha farklı yönler de var. Mesela Call of Duty'de bir duvarın arkasına geçin. Atom bombası atsalar kırılmaz o duvar. Bunda bir el bombasıyla veya bir tankla veya bir benzin bidonunu ateş etmenizle evin yarısı havaya uçabiliyor ki bu da çok iyi.
Hey, you missed a spot, Wyatt.
There it is. Now we wait.
Sarge, you think this Aurora thing's really there?
That's what they say.
Well, that's what they say. That's what they say. What do you think, McKee?
I don't know, Faraday. But I guess you're gonna tell me.
See, the way I figure it, we get atomic bombs, Kraut's got V2s, Japs have got to have something too.
We're here for the scientist.
Evet, Call of Duty'de Captain Price, Gaz, Griggs böyle bir grubumuz vardı.
That is it. Hey, Tango squad's ready, Sarge.
Burada da bu dörtlüyle savaşacağız hep.
Okay.
Şurada gördüğünüz şu dörtlü.
Start the engine.
Şu en delisi. Şu anda baktığım.
Take us in.
Biz de en sakin miyiz? Sen Crysis'teki Psycho Prophet, Nomad, Chester, Aztec o gruba da benzetebiliriz biraz. Japon denizindeyiz. Savaşa ilerliyoruz. Hemen sesini kısayım sizler için. Yoksa sesim fazla duyulmayacak. Kıs lan kıs, benim sesim duyulacak. Hı, şöyle. Evet. O.
Stop. Stop.
Askerler var. Motoru kapatıyoruz.
There, patrol.
Daha kadar hızıyla ilerleyeceğiz.
Stay on angle. Kill the engine. No sound.
Ses çıkarmayın diyor. Ne bakıyorsun lan tip? Sigaram pazardan, Allah korusun nazardan. <laughs> Motoru yeniden çalıştıracağız şimdi.
Go, Wyatt!
Evet, yeniden çalıştırıyoruz motoru. <laughs> Ne oldu, korktu mu lan?
Where the fuck are they headed?
Shit. Get down.
Oo, deniz feneri. Eyvah, eyvah arkadaş, eyvah geberdiler. Arkadaşların ağzına ettiler. Eğil lan, eğil, eğil. Hepimiz eğildik. Bizi gözetliyorlar. İnşallah denk gelmez. Denk gel. Ananı denk geldi. Kaç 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 kaç. Eyvah eyvah, buradan var mı? Buradan var mı? Atla atla atla. Uf. Crysis'in başlangıcına benzedi bu. Denizde ilerliyoruz. Ve kıyıdan çıkıyoruz. Evet, bunda tek kişilik kameradan çıkıyor videolarda.
We're clear.
Kendimizi görebiliyoruz.
Anyone hit?
Şurada en sağ taraftaki biziz.
Rebel squad didn't make it, sir.
Ki ben tipimizi hiç sevmedim.
All right. It's up to us then.
How come it ain't started yet, Sarge? They said 0600.
Right on time.
Hope it worked.
Doğru zaman.
The key, if they can take what we're throwing at them now, they can keep the defector.
Çalışma zamanı diyor. Savaşa gidiyoruz.
Let's get moving.
Elimizde silah yok. İlerliyoruz. Biz şu adamı bıçaklayacağız. Arkadaşımız da diğerinin bacağından tutup altta onu öldürecek. Ben bunu öldürdüm. Bu onu. Pislik. Amerikan pis. Yo, biz Amerikanız. Japonyalı pislik.
Come on.
İlerliyoruz. İleride adam var. Eyvah eyvah. Çok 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 çok. O bizdenmiş ya. Nereye geldi buraya ya? Allah Allah. Korkutuyorsunuz oğlum siz beni be. Evet, ilerliyoruz. Bize elimize eski tip silahlardan bir tane verdiler. Bu arada koşu sırasındaki silah hareketleri oldukça mantıklı. Call of Duty hep ileri gider ileri geri giderdi. Çok gıcık ederdi. Bunda daha mantıklı bir şey kullanılmış. Dın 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 dın. O adam çıktı. Ha, böyle ölürsün. Benim bir de şarjör değiştirme hastalığım vardır. Evet izleyiciler. Nedense sürekli şarjör değiştiririm her atıştan sonra.
Hemen ilerleyelim. İnşallah ölmeyiz. Video uzamasın. Çok fazla. Allah. İleride var, ileride var. At bombayı. Bombamız da yok değil mi ya? Silah çok titriyor ya. Basınç var, basınç. İlerliyoruz. Görevimiz şu dağın. Dağdan azıcık çıkmak derken. O bunlar bizdenmiş. Oğlum siz ne ara oraya gittiniz ya? Korkutuyorsunuz oğlum bak beni. Yanımızda ilerleyin işte. Ben de diyorum bizimkiler nerede? Allah'ım ya. Bari harita olsun da orada gözüksün yani kimin ne oldu. Nasıl çıkacağız? Çıkmaz sokak. <laughs> Şimdi oraya mı çıktı? Allah belanı vermesin. Nerelere çıktın sen oraya? Çok saçma geldi bana bu iş. Uçarak mı çıktı? Ne oldu? Tanrı gücüyle mi çıktı? Kim uzattı o merdiveni Allah aşkına bak. O mu? Pislik. Bir dakika ya, biz bir şey mi unuttuk? Yok, devam ediyoruz. Crysis'ten sanki böyle kurgu olarak bir alıntı var. Denize düşmeye, ormanda ilerleme falan. Değil mi?
Down there. Across the field. Go.
Tarladayız. Şimdi Call of Duty'de Macmillan'la o sniper bölümüne geçiyoruz.
Mines.
Evet, iki oyundan da kareler görebiliyoruz.
Stop. Down.
Evet, işte Macmillan'la oynadığımız işte sniper bölümü. Aynısı tıpatıp. Yine yanımızdan tanklar geçiyordu. Çok alıntı ya bu Battlefield. Olsun, oynamakta yarar var. Güzel oyun gibi. Adama bak sen. Şurada bir gözüksek var ya. Kafamızı deşerler yine. Oo. Uhu. Bak ben bunu bilmiyordum işte. Çok iyi oldu bu. Ne oldu, yandı mı ne? Bir de ben vururum seni adamım. Oo, daha varmış burada çatışacak ya. Ben de kimse yok diyorum. Bu kadar mıydı? Rezil. Ben bir silah daha alayım da. Uzun namlu için. E'ye basıp alıyoruz. Elimize bu silah geldi. Tek atış modu var herhalde. Tık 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 tık.
Oyun çok sık, çok sık videolara girmiyor. Bu da tabi oyun zevkini daha da arttırıyor. Bazı oyunlar vardır böyle dakika bir videoya girer. Buralarda biraz video göreceğiz ama ilerlerde her bölümde bir tane falan video çıkacak. Çok az. Ve bölümlerde uzun sürüyor. Call of Duty kadar kısa değil.
He ought to be here by now.
Bu kim?
Stop. Don't move.
Dur, hareket etme.
Give him the challenge.
Who is my favorite baseball player?
Favori basket beyzbol oyuncun
Answer.
Great.
kim diyor.
Let's get him out of here.
O da bir cevap verdi ve buna güzel dedi bizim asker.
Hang on a second. What was that sound?
Ha, şifreleme var burada.
What's he saying?
Kendi aralarında bir şifre var hani.
I don't know, sorry.
Favori basketbol oyuncun kim? Ona da bir cevap veriyor.
You sold us out.
Böylece dost olup olmadığını anlıyorlar.
Yami no Buki.
Değişik. Çok değişik bir yöntem.
Black weapon. It's
Ama neden beyzbol oyuncusu onu anlamadım yani.
dead. Okay, we're going, pal.
It's no use.
Maybe you didn't understand me. We are getting out of here.
Tam çok yaklaştınız, ayrın.
Son of a bitch. They just cut off our primary.
Hala sigara içiyor, şuna bak ya.
All right. We go through the sub vent. Goddamn death trap.
Savaşta da sigara içilir mi be?
Yeah. I know.
Helal lan. Gelene aşk olsun şimdi. İlerliyoruz. Ve dağdan artık yer seviyesine ineceğiz az sonra. Tabi dağ da denemez pek.
Son, I guess that's all right.
Orman biraz da. İleride üstleri var.
All right, fellas.
Ve sanırım deniz kenarı.
Go.
Emin değilim ama. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Buralar video bile sayılmaz, çok kısa yerler. Ama ben izleteceğim. Ve şimdi savaş başlayacak. Birimiz başlatacak bu savaşı. Başlatıyorum. Başlattı. Oo, 3'te 3. Güzel. Ama burası çok zor ya. Ben burada biraz takılabilirim. Tak. Tekli tak tak. Çaktım. Aa, o adam değilmiş ya, çimenmiş. Olsun, çimene vurduk. O da düşman. Değil. Aman Erdoğan görmesin.
Geber geber geber. Tak tak. Bunu da çakalım. Oo, gözetleme kulesi de varmış. Biri var mı? Bir dakika. Bombayı fırlatma. Oh, patlamadın inşallah. Aha, araca atlayacağız. Herkes öldü. Ben hala buradan <laughs> kuşkulanıyorum. Uf be, savaşa bak sen. 1944'ü anlatıyor bu 2. Dünya Savaşı. Uf, uçak düştü. Onlardan bir de Japon bayrağını gördüm kanadında. Oo. Ayo. Uf, ucundan sıyrıldık. Helal lan. Kim o süren? Ha, bizim bereli çatlak. Geber geber geber. Gebermiyordu. Evet, buradan nereye gittiğimizi hala anlamış değilim. Bak bize pusu kurmuşlar ya, görüyor musun? <laughs> Bir de yana takla atıyor ya. Aha. Öldürdüm oğlum. Uf, kafadan çaktı ya. Silah da kolay olmak ya. Aa, çakamadım onları, bir de onları çaksaydım patlatacaktım orayı. Geber. Bu araba hala önümüzde ilerliyor ama şoförü yok. Bir dakika ya. Şoförü yoktu onun. Ve virajları alabiliyordu. Saçmalığa bak. Dur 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 dur. Hemen iniyoruz. Artık buna geçmek lazım. Hemen şarjör değiştirmem. Hiç mermi sıkıntısı yapmıyorum. Eskiden çok yapardım. <laughs> Çünkü mermi gözükmüyor. Çok mantıklı ya. Şimdi kapıyı açacağız. Call of Duty Modern Warfare 2 olsaydı kapıya böyle bir şey koyardık, patlatırdık. Tabii bu 1944 olduğundan eski tip Red Kit filmlerinde gördüğümüz yöntemle kapıyı patlatıyoruz derken patlamadı. Ha, önce şey atacakmışız. Red Kit, Daltonlar kaçıyor.
Merdivenden aşağı iniyorum. Oo, resmen yerin altına yeni bir şey kurmuşlar. Denizaltı. Acaba denizaltıyla mı kaçacağız? Uf uf uf. Bir şeye az kalmış. Atom bombasının patlamasına az kalmış. Atom bombası mı? Evet, atom bombası patlayacak az sonra. Tahminimce tabi. Kaçabilirsek patlamayacak. Hemen bize patlamasın. Niye bu kadar kötü kullanıyorum ben bu silahı ya? Konuşurken konsantrasyon kaybım oluyor acaba? Aa, birini çaktım. Eyvah eyvah. Saklan şuraya. Tak. Ne oldu? Uf, bir de düştü ha. Artist. Uf. Süper çaktım. Ölüm şeyleri de çok eğlenceli. Ölürken o düşüşü falan. Aa, Rovaşa da çekiyor adam havada. <laughs> Ölme şekillerini çok sevdim ya. Oo, kapanma kapanma. Sen ne yapıyorsun? İnşallah mermi bitmiyordur. Buradan mı gidilecek? Evet. Gelin gelin gelin. Hep yapmak istemişimdir. Dıdın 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 dıdın. Uuu. Çak çak. Burayı taramalıyla tarayacağız. Uuu. Ölürken aşağı düştü. Yazık. Hemen biz geçelim bomba patlamadan ve bölümü bitiriyoruz. Denizaltıyla kaçıyoruz.
Come on, come on, move it! Get that goddamn hatch open!
We made it. We made it. You see? I told you we'd make it, Wyatt.
Oo. Atom bombası mı? Uf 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 uf. Patlamaya bak sen.
Marines are continuing their advance towards the Japanese homeland. President Roosevelt says
Şimdi de Crysis 3'ten görüntüler. Yani benzeri görüntüler. Oo, Rusya ile savaş var şimdi.
Las tropas rusas continúan expandiéndose a través de Latinoamérica.
İşte bu Call of Duty 4'teki veya 6'daki o bölüm şeyleri.
Russia has expressed concern about the system, claiming that such a weapon could be used for offensive reasons.
Hani gösteriyordu nerede savaşacağımızı, bu da aynı. Ama bunda böyle iki tane ayrı takım yok. Hani onda bir gizli tim vardı, bir de hani açık açık gidip taramalıyla herkes taradığımız şey vardı. Bunda öyle değil. Direkt tek grup dal. Yani siktir et yani. Dal gitsin. Oh. Öyle bu. Hemen başlıyoruz. Soğuk Savaş bölümü. Bu bölümün ilk başını göstereceğim. Sonra videoyu kapatacağım. İkinci bölümle karşınızda olacağız. Sadece ikinci bölümden bir yani nasıl bir şey olduğuna dair size fikir vermek için. Başka bir gruptayız. Ben anlamadım bunu. Bir bereli var, bir başka bir adam geliyor falan. Onlar öldü. Bir grup aldık ara. Öyle bir şey. Kendimi Gripping gibi hissediyorum. Gel lan. Evet bak, bu başka grup. Ben yanlış bilgi vermişim, özür dilerim. Bu başka bir grup ya. Baksana şapka. Ama çok benziyorlar. Bak yine bereli, yine şapkalı. Acaba eskileri mi anlatacağım ama silahlar yeni. Evet, 3'ten geriye saydı. Öldürdük. Ve buradan indikten sonra videomuza son verelim. İkinci bölümle yeniden karşınızda olacağız.